altı Şubat iki bin yirmi üç sabahı erken saatlerde Türkiye, bin dokuz yüz otuz dokuzdan bu yana en şiddetli olan yıkıcı sarsıntılarla sarsıldı. Komşu ülkeleri Suriye, Irak, İsrail ve Lübnan'ı da etkileyen deprem yedi virgül sekiz noktaya ulaştı, merkez üssü Gaziantep kentine yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta ve on bir kilometre derinlikte oldu. yedi nokta yedi büyüklüğünde en az iki artçı sarsıntı kaydedildi. Sonuç olarak üç virgül dört binden fazla insan öldü, yaralı sayısı yirmi virgül beş bini geçti. Ülkede on iki Şubat'a kadar ülke çapında yas ilan edildi. Ama bu depreme ne sebep oldu? Profesyonel jeolog ve sismologların görüşlerini almak için videoyu sonuna kadar izleyin. Deprem, Kahramanmaraş ilinin Pazarcık bölgesinde yerel saatle dört on yedi sıralarında meydana geldi. Daha sonra Gaziantep ilinde büyüklükleri altı virgül dört ile altı virgül altı arasında değişen üç deprem daha meydana geldi. Türkiye'de Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ardından yetmiş sekiz artçı sarsıntı kaydedildi. İlk verilere göre yüzlerce kişi öldü, binlerce kişi yaralandı. Türk sismologlarına göre, deprem son zamanlarda ülkedeki en yıkıcı depremlerden biri olabilir. Jeologlar genel olarak depremlerin doğasını, özel olarak da Türkiye'yi açıklamışlardır. Türkiye'de Arap levhası Avrasya levhasıyla çarpışıyor. Türkiye topraklarının tamamı güçlü faylara ayrılmıştır. Ülkenin orta kısmı nispeten sismik değildir, ancak burada depremler de meydana gelebilir. Ancak ülkenin batısı, doğusu çok sismik olarak aktif bölgelerdir. Türkiye'deki deprem güvenle güçlü olarak sınıflandırılabilir, büyüklüğü yedi virgül dört puana ulaştı. Böyle bir büyüklükte güçlü sarsıntılar hissediliyorsa, o zaman evlerde sıvalar ve bazı tuğla binalar çöküyor. Depremin kaynağı yaklaşık on kilometre derinlikte yatıyordu. Bu, yeraltının derinliklerinden kaynaklanan ve dünyanın sismik aktivitesi ile ilişkili olan içsel bir jeolojik süreçtir. Kural olarak, tektonik faylar alanında, litosferik plakaların hareket ettiği yerlerde odaklar oluşur. En ufak kaymalar, derinlemesine yıkıcı süreçlerin ortaya çıkmasına katkıda bulunur. Yüzeyde bu, bu tür şoklar, tuhaf dalgalar şeklinde gösterilir. Genel olarak, depremler genellikle dağlık araziden düz araziye hızla değişen alanlar, dağlardaki okyanus hendeklerine yakın alanlar için tipiktir. Ve bu bakımdan dağlarla bir denizden diğerine uzanan Türkiye, sismik olarak güvenli kabul edilemez. Ama Türkiye'nin güçlü ve sürekli depremler kuşağı olduğunu söylemek elbette ki mümkün değil. Tabii ki, bu yüksek sismik aktivite bölgesidir. Ama son yaşanan deprem, sürekli olarak beklediğimiz alanlarda olduğu gibi kesinlikle sıradan bir olay değil. Türkiye'deki depremin bir başka sebebini anlatmadan önce bu depremin yol açtığı kayıplar ve sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Son verilere göre üç bin dört yüz on dokuz kişi öldü, yirmi bin beş yüz otuz dört kişi yaralandı. yirmi saati aşkın süredir devam eden arama kurtarma çalışmalarında yedi bin üç yüzden fazla kişi enkaz altından kurtarıldı. Türkiye'nin birçok ilinde yıkım kaydedildi: Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Kahramanmaraş, Malatya, Şanlıurfa. Aralarında çok katlı binalar, idari binalar ve hastanelerin de bulunduğu beş binden fazla bina çöktü.
Depremlerin merkez üslerinin bulunduğu Kahramanmaraş vilayetinin valisi durumu çok zor olarak nitelendirdi. Yeni Şafak gazetesinin haberine göre, Gaziantep'te milli kültür mirasımız olan tarihi kale çöktü. İskenderun limanı hasar gördü. Türkiye Seyir Genel Müdürlüğü'ne göre, rıhtımların bir kısmı orada çöktü. Sarsıntı nedeniyle yüzlerce kargo konteyneri kelimenin tam anlamıyla bir yığın halinde boşaltıldı. Daha sonra orada güçlü bir yangın çıktı ve düzinelerce konteyneri yuttu. Liman askıya alındı. Marine Trafik portalına göre bu zamana kadar kırk altı gemi İskenderun'daydı. Ülkenin güneyinde elektrik ve internet gitti. Türkiye en yüksek dördüncü alarm seviyesini açıkladı. Uluslararası yardım istedi. Arama ve kurtarma operasyonlarına dokuz binden fazla kurtarıcı katılıyor. İnsanları enkazdan çıkarmak için Cumhuriyet'in diğer bölgelerinden Türkiye'nin güneydoğusuna kurtarma ekipleri gönderildi. Gördüğünüz gibi Türkiye'deki durum artık çok karışık. Depremin nedenlerinden biri de ay. Gökyüzünün arifesinde, mikromoon parladı dolunay, dünyadan mümkün olduğu kadar uzakta. Sonuçta, gezegen ile doğal uydusu arasındaki mesafe düzenli olarak değişir, ya artar ya da azalır. Sonuçta, ayın yörüngesi biraz uzar. Bunun nedeni, dünyanın etrafında olduğundan daha akıllı hareket etmesidir. Her iki gök cismi de Dünya-Ay sisteminin ortak kütle merkezi etrafında döner. Sonuç olarak, komşu, ya bize yerberi noktasında üç yüz elli altı bin dört yüz kilometre yaklaşır, sonra zirvede dört yüz beş bin altı yüz doksan altı kilometre uzaklaşır. Dolunayın dünyadan üç yüz altmış iki bin kilometreden daha az uzakta olduğu an, astronomlar tarafından süper ay olarak adlandırılır. Mikromoon terimi, dolunay dört yüz bin kilometreden daha uzakta olduğunda kullanılır. beş Şubat iki bin yirmi üçte dünyadan dört yüz beş bin sekiz yüz otuz kilometre uzaktaydı. Sorunların esas olarak dünya üzerindeki yerçekimi etkisini artıran ve böylece volkanik patlamalara ve depremlere neden olan süper aydan kaynaklandığı genel olarak kabul edilmektedir. Dünyanın üst tabakası heterojendir, büyük ve küçük litosferik plakalardan kesilir. Yaklaşık yirmi tane var, kabuğun oluşturduğu bu temel bloklar, üzerlerindeki her şeyle birlikte sürekli hareket ederler. Yarık yerlerinde birbirlerine dayanıyorlar ve ayı hissediyorlar. Sismologlara göre, Washington Üniversitesi Saint Louis, en çok etkileyen şey budur, bir tür sürücü olarak hizmet eder. Bu yüzden yaklaşırken, doğal uydumuz yeryüzünü daha da kesiyor. Deformasyon ve gerginlik süreçlerini daha bilimsel bir dille ifade ederek şiddetlendirir. Bu arada, Fay Doğu Anadolu üzerinde mevcut Türk depreminin yatağı da vardı. Ama kimse ondan bu kadar kötü niyetli bir hareket beklemiyordu. Genellikle, öngörülemeyen sorunlardan yakın ay sorumlu tutulur. İstatistiklere göre, insanlığı yaklaşık iki hafta askıya alıyor, süper hale gelmeden bir hafta önce ve bir hafta sonra. Örneğin, Güneydoğu Asya'da korkunç bir tsunami'nin takip ettiği yıkıcı deprem, iki bin dört süper ayından önce meydana geldi. Ve iki bin on bir yılının Mart ayında Fukushima nükleer santralini sular altında bırakan Japonya'daki deprem, neredeyse gökyüzünde bir süper ayın ortaya çıkmasıyla çakıştı.
Elbette, mikro ayın derinliklerdeki süreçler de etkilenir, en azından uzaklaşarak daha az çekmesi gerçeğiyle. Ve yeryüzünün sağlamlığını o kadar da saptırmıyor. Bir tür gelgitten sonra gelgit başlar, sadece okyanusta değil, doğal uydumuzun çekiminin çok belirgin bir şekilde etkilendiği, ancak karada. Bu depremde bu kadar çok insanın hayatını kaybetmesinin nedenlerinden biri şehirlerdeki binaların kalitesi olabilir. Türkiye'nin çoğu aktif bir sismik bölgede yer almaktadır. Bu nedenle, bina ve evlerin yapımında bu faktör dikkate alınmalıdır. Ancak çoğu zaman, bazı iş adamları hiç düşünmeden iki yüz ila üç yüz kişinin minimum maliyetle yaşayacağı evler inşa etmek ister. Bunu yapmak için düşük kaliteli yapı malzemeleri kullanır veya bunları standartlara uymayan küçük boyutlarda kullanır. Tabii ki, bu insanların yaşamları için bir tehdit anlamına gelir. Videoda gördüğünüz gibi binaların çoğu domino taşları gibi yıkıldı. Büyük olasılıkla, bu binaların inşası sırasında standartlara uygunluğu çok ciddi bir şekilde kontrol edilmemiştir. Sonuç olarak, bu büyüklükte bir deprem onları yok etti. Bugün Türkiye'de durum son derece zor. Hükümet diğer ülkelerden yardım çağrısı yaptı. Biz de orada ve enkaz altında kalan insanlara yardım etmeliyiz. Herkes elinden geldiğince yardımcı olabilir. Birileri bağış yapıyor, birileri deprem bölgelerine bazı malzemeleri gönderiyor, birileri enkaz altında kalan insanlar için dua ediyor. Bu olay hepimizin başına gelebilir. Dolayısıyla bu gibi durumlarda birbirimize destek olmalıyız.